Selamun aleyküm. El İşi Öğren kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Değerli kardeşlerim, bugün yine güzel bir yine tığ oyası yapıyorum şöyle. Şu modeli sizlere göstereceğim. Çok güzel, çok narin bir model. Allah'ın izniyle bununla çalışacağız. İpliklerim şöyle, zaten alt kısmını tığ battısını koyu yeşille gidiyorum. Bazen farklı renklerde gidiyorum tülbentine göre. Bunun koyu yeşil gittim alt tığ battısını. Ee, çiçeğimizin alt kısmını şöyle koydum. Dallarını, köklerini, yuvasını bu iplikle. Ee, bir renk, bir de kırmızının koyusu biraz bordoya yakın da mavi renkli çiçeklerini koyuyorum. Yakıştı da güzel de oldu. İnşallah beğenirsiniz. Bununla yapıyorum. Kardeşlerim şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle alt çimeninden başlayalım. Tek, tek zincir çekip bir tane boynuna dolayıp bir diğer tığ battıya batıyorum. Her zamanki çimenlerimizden bir tanesi. Dört tane zincir çekip trabzanın dibinden bağlıyorum. Şöyle küçük kipriklerden oluşuyor. Bir tek zincir, bir tane doluyorum. Bir diğer tığ battıya iki bir iki bir iki bir çıkıyorum. dört zincir, bir tek zincir, bir diğerine atlıyorum. Aralarını iki dört altı sekiz tane koymuşum. iki dört altı yedi yapayım. Siz kafanıza göre de ayarlayabilirsiniz. <clears throat> Şu ara kısımlarını daha fazla koyun, daha az koyun. iki dört altı sekiz. dört sekiz tane kiprik koydum burada kardeşlerim. Şimdi kök kısmını yapıyoruz. Şurada küçücük şöyle bir örümcek yapıyorum. Şu boyda.
Sıkıştırdım. Boynuna bir defa dolayıp bir battı değil bir diğer battıya atlıyorum. iki bir iki bir iki bir çıktım. Bir tane doluyorum. iki bir iki bir iki bir. dört tane trabzan yapıyorum kardeşlerim. dört tane trabzan oldu. bir iki üç dört beş altı tane zincir çekip dönüyorum. Trabzanlarımın şu diğer köşesinden batıyorum. Pardon, takıldı. Şuradan battım. Bir tane zincir çekip dönüyorum. Şu oluşturduğum halkanın şöyle kenar kısmından bir tane, tek bir tane sık iğne çektim. Bu köşesi muntazam durması için. iki, üç, dört tane zincir çekip bir tane doluyorum. Pardon, iki tane doluyorum. Burada iki bir, iki bir, iki bir trabzan yaptım. Burada altı tane zincir çekiyorum. Dönüp trabzanın şu iç kısmından batıyorum. Bir kipriğimiz oluştu. İpliğimizi böyle sündürerek yapalım kardeşlerim, daha muntazam güzel duruyor. Trabzanımın şu iç kısmından kardeşlerim üç tane sık iğne yapıyorum. Sık iğnemi yaptım. Büyük yuvaya batıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki tane doladım. Tekrar bu yuvaya battım. İkişer ikişer çıktım. dört tane zincir, iki tane doluyorum. Tekrar bu çıktığım trabzanın içerisinden şöyle ikişer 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 çıktım. iki tane trabzan iç içe yaptım. iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekip trabzanımın içerisinden girdim. Şöyle küçük bir kiprik oldu. Burada üç tane sık iğne, üç tane sık iğne yaptım. Tekrar bir, iki, üç, dört zincir çekip iki tane doladım.
Şu dipten batıp iki bir iki bir iki çıktım. altı tane zincir yaptım. Dönüp şu trabzanın iç kısmından bir kiprik oluşturdum. Trabzanın buraya üç tane sık iğne yaptım. iki tane yan yana trabzanlarım oldu. Diğer trabzana atladım. Burada üç tane sık iğne daha yapıyorum. iki üç. Tekrar atlıyorum büyük yuvaya. bir iki üç dört zincir çektim. Şu kipriğimizin karşılıklı eşini yapacağım. Şu trabzanın hatta şunu. iki tane doladım. Şuraya battım. İkişer ikişer çıktım. altı tane zincir yapıp dönüp trabzanımın iç kısmından girdim. Bağladım. Burada üç tane sık iğne yaptım. Tekrar bu yuvaya girdim. Buradan şöyle dört tane trabzan çekmiştik. Şu baş kısmına bir daha batıp ikisini bir çektim. Burada küçücük bir örümcek yapıyorum. Çektim. Şimdi boynuna dolayı doluyorum bir tane. Bir diğer tığ battıya, pardon, bu tığ battığı değil, bir diğerine bir tane atlıyorum. iki bir iki bir iki bir çıkıyorum. dört tane zincir çimenimizi yapmış oluyoruz. Bir tane zincir arada. Çiçeğimizin dallarını yaptık kardeşlerim. Şimdi kırmızı ipliğimle Düğümümü attım. Şu baştaki kipriklerini yaptım ya şöyle başta. beş tane zincir çekip şu kipriğimin içerisinden giriyorum. iki, üç, dört, beş. beş zincir şuradan. beş. Şöyle beş tane kiprik yaptım kardeşlerim. Bunu kesiyorum. Düğümümü attım. Bunun karşısındaki diğer daldan şöyle yuvaya girdim. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yuvaya battım. Beşer zincir çekip aynı yuvaya batıyorum. beş. bir, iki, üç, dört, beş. beş kiprik de buraya yaptım kardeşlerim. Kesiyorum. Şimdi mavi ipliğimle Düğümümü attım. Şimdi şu iki tane kipriklere de mavi dolduracağım. İç kısmından girdim, kipriğinin bağladım. bir, iki, üç, dört, beş. Aynı yuvaya batıyorum. iki, üç, dört, beş. Şöyle beş tane kiprik yaptım. Burada iki, üç, dört zincir çekiyorum. Bir diğer şu halkaya atlıyorum. Kardeşlerim, şunu, şu mavileri isterseniz bunları da ortadan kesip ayrı ayrı yapın. Ben kesmeden böyle zincir çekip atladım. Bu da hoş durdu. Onu siz kafanıza göre ayarlayın. Kesmeden atladım ben. Şu şekil atladım. Şimdi buraya da bir, iki, üç, dört, beş. Şu halkamın iç kısmından giriyorum. İşte kardeşlerim, beş tane de buraya doldurdum. Kardeş ipliklerini temizleyeyim kardeşlerim, size döneyim. İşte kardeşlerim, modelimi kestim. Yaktım uç kısımlarını. Şöyle güzel bir örnek çıktı. Bakın, çok harika. Umarım beğenirsiniz. Sizden ricam kanalıma abone olup beğeni tuşuna basarsanız bir diğer videolarımdan da haberiniz olur. Çok güzel modeller çıkaracağım. Daha nice nice modellerim var. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın kardeşlerim.